Selam yineden. Şimdi bunu bunu tanıtacağız. Bu paletli arabayı. Lego'dan ama bu. Burası açılıyor. İşte gördüğünüz gibi şeyleri var. Bu paletli çalışıyor. İşte. Ve arkasında böyle şey var işte. İşte şimdi sürmeye baş şimdi sürmeye başlayalım. Şuradaki şeyi yapıyorsunuz. İleri ya da geri çekebilirsiniz. Ben ileri çekmek istiyorum. Şimdi Şimdi oradan denemeyi düşünüyorum. İzleyin. Wow. Hmm. Tamam. Bunu neden böyle olduğunu açıklayayım. Çünkü yatağın buraları böyle. Şimdi şöyle denemeyi düşünüyorum. Şöyle denemeyi düşünüyorum. Umarım inşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım. Wow. Ha, wow canına. Wow. Çok güzel. Biraz yavaş dönebilir ama güzel gidiyor. Güzel. Çünkü neden gidebildiğini söyleyeyim. Buralarda yatağın buralarında çukurlular var. O yüzden gidemiyoruz. Şimdi çok farklı engeller deneyeceğiz. Bakalım hepsi güzel olacak mı? Çok efsane yerlerden geçeceğiz. Wow. Başarılı. Şimdi arkadan böyle denemeyi düşünüyorum. Umarım bir şey olmaz. Hadi bakalım. Umarım bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Burana. Hayır. Bir şey olmadı. Wow. Ben buralarını çıkartayım. Durun bir bir şey oldu. Hemen yapayım. Heh, bitti. Bunları çıkardık. Şimdi daha da farklı engeller deneyeceğiz. Şimdi böyle deneyeceğiz.
Wow. Oh. Woo. Durun bir. Sanki bir şey çıkmış gibi duruyor. Yok, durmuyormuş. Şimdi daha da farklı şeyler iyice ilgin, ilginçleşiyor. Durun bir. Böyle olacağını hiç sanmıyorum ama bana mantıklı gelmiyor. Durun bir, hemen geleceğim. Bana bir saniye gerek. Geldim. Bu turuncu sepet. Hey. Şimdi şuraya geleyim. Bir şey olmaz. Hop. Bir şey olmadı. Tamam. Sen buraya gel. Bu burada. Bir de şu şunu söylemeyi unuttum. Bu altı kalın pille çalışıyor. Bir de şarjlı pil takmanız gerek. Ama şarjlı pil takmanız gerek. İşte sebebini bilmiyorum. Yine paleti çıktı bunun. Paleti çıktı. Takalım. Eh, taktık. Paletini taktık. Şunu, bu lazım bana. Sen git bakayım. Oy. Şöyle yer açayım. Şöyle deneyelim. Wow. Böyle güzel oldu he. Şimdi bir tane daha bir şey koymam gerek. Boş kutu bulmaya çalışıyorum ama maalesef hiç boş kutum kalmadı. Bir tane var. Hadi deneme başlıyor. Wow, dostum yavaş. Wow. Ama geri çıkamıyor. Dur bakayım, şöyle uçtan deneyeyim. Bir şey olmuyor. Şimdi arkadan geriye doğru denemeyi düşünüyorum. Oo. Oo. Şuraya düştü savaş dostum. Bir de şuraların gözleri var. Şu siyah gözleri var. Bunların görmeleri gerekiyor. Görmediği zaman gitmiyor ama bu sefer gitti gerçekten. Bu bak gördüğünüz gibi kapattım, şimdi gidiyor. Sakin dostum. Oy. Yavaş yavaş.
Oh, wow. Yine deneme başarılı. Şimdi başka şeyler deneyelim. Mesela şunu deneyelim. Tamam, orayı anladık. Şimdi robot savaşı. Gördüğünüz gibi oyuncak robotum, silahı da var. Gerçek silah değil. Şimdi savaş başlıyor. Diyor. Tango. Wow, başarıyla yendi. Şimdi bunu son yere koyacağım. Hep buradan denemeye çalışacağım. Görüşürüz. Aa, yine yendik başarıyla. Tamam. Şimdi başka şeyler gerek bize. Durun bir. Başka şeyler bulmaya çalışacağım. Mesela dur bakalım. Hiçbir şey yok. Sadece elimizde bunlar vardı. Başka aklımızda bir şey yok. Son birkaç tane daha deneme yapacağım. Şimdi buradan dönmeyi düşünüyorum. Umarım inşallah düşmez. Hadi bakalım, engelleri aş güzel paletli araba. Legolu. Hadi kumandası da güzel ama. Bir de bunun kumandaki şey böyle bir bir olması gerek. Mesela iki olsa gitmiyor. Bir olması gerekiyor. Oh. Bak ne oldu. Oh. Oh. İlk baş oraya çıktım mı biraz sert oluyor. Robotun palet, palet arabam engelleri aşıyor ve başarıyla robotu yeniyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, güle güle.